İstanbul Ekonomi Araştırma'nın hazırladığı Türkiye raporuna göre çiftler evli olmasalar dahi aynı evde yaşayabilirler ifadesine ne derece katılıyorsunuz sorusuna şu cevaplar verildi. %16,4 kesinlikle katılmıyorum. %54,4 katılmıyorum. %22,6 katılıyorum. %4,6 kesinlikle katılıyorum. %2 fikrim yok.
MHP lideri Devlet Bahçeli, HDP'nin kapatılması gerektiğini ifade etti. Sizce HDP kapatılmalı mıdır sorusuna şu cevaplar verildi. %48,8 evet, %40,4 hayır, %10,8 fikrim yok, cevabım yok.
Bu pazar genel seçim olursa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna şu cevaplar verildi. Kararsızlar dağıtıldığında AK Parti %36,2, CHP %20,3, İYİ Parti %16,7, HDP %10,5, MHP %9,1, Deva Partisi %3,6, diğer %1,7, Gelecek Partisi %1,3, Saadet Partisi %0,6.
Sayacağım siyasetçileri ne kadar başarılı buluyorsunuz sorusuna şu cevaplar verildi. Recep Tayyip Erdoğan %5,6, Meral Akşener %4,4, Devlet Bahçeli %4,1, Kemal Kılıçdaroğlu %3,6, Ali Babacan %3,2, Ahmet Davutoğlu %3,0, Selahattin Demirtaş %2,5.
Kamu kurumlarında çalışanların başörtüsü giymesine izin verilmelidir ifadesine verilen cevaplarda dağılımlar şöyle oluştu. %16,9 kesinlikle katılıyorum. %75,3 katılıyorum. %6,6 katılmıyorum. %1,2 kesinlikle katılmıyorum.
AK Parti içinde laik yöneticiler olabilir ifadesine verilen cevaplarda dağılımlar şöyle oluştu. %5,7 kesinlikle katılıyorum. %76,1 katılıyorum. %15,6 katılmıyorum. %2,6 kesinlikle katılmıyorum.
CHP içinde dindar yöneticiler olabilir ifadesine verilen cevaplarda dağılımlar şöyle oluştu. %5,0 kesinlikle katılıyorum. %71,3 katılıyorum. %20,6 katılmıyorum. %3,1 kesinlikle katılmıyorum.
Mevcut hükümet değişirse hayat tarzım tehlikeye girer ifadesine verilen cevaplarda dağılımlar şöyle oluştu. %3,1 kesinlikle katılıyorum. %28,2 katılıyorum. %61,4 katılmıyorum. %7,3 kesinlikle katılmıyorum.
Koronavirüs endişe seviyesi nedir sorusuna verilen cevaplarda dağılımlar şöyle oluştu. %8,1 hiç endişeli değilim. %10,7 endişeli değilim. %11,8 ne endişeliyim ne endişesizim. %38,9 endişeliyim. %30,5 çok endişeliyim.